Merhaba çocuklar. Ben Emel ablanız. Bugünkü masalımızın adı Köylü ile Leylek. Çiftçinin biri tarlasına ektiği tohumlarını kuşlardan bir türlü kurtaramıyormuş. Hele ki o turna kuşları yok mu? En küçük fırsatta hemen tohumların üzerine üşüşüp tarlayı talan ediyorlarmış. Çiftçi de düşünmüş düşünmüş, ne yapsam da kuşlardan tohumlarımı kurtarsam? Ve hemen aklına bir plan gelmiş. O planı da uygulayarak kafası rahat bir şekilde evinin yolunu tutmuş. Sabah olmuş, sabah olunca tarlasına gittiğinde tabii ki uygulamış olduğu planın başarılı olduğunu görmüş. Ve kuşların hepsi yakalanmıştı. Yakalanan kuşlara bakarken içinde bir tane de leylek görmüş. Çok şaşırmış, leyleğe şaşkın şaşkın bakıyormuş. Kendisine şaşkın şaşkın bakan leylek de çiftçiye demiş ki, "Efendim, ben sizin tohumlarınızı yemedim. Sizin tohumlarınıza zarar veren böcekleri yedim. Ben kötü değilim, lütfen beni serbest bırakın." Derken daha sözünün bitmesini beklemeden çiftçi de demiş ki leyleğe, "Bu söylediklerin doğru olabilir. Ama ben seni benim tohumlarımı yiyen kuşlarla birlikte yakaladım. Madem onlarla arkadaşlık ediyorsun, sen de onların kaderini yaşayacaksın" demiş.